Hadi oğlum. Lan bu dereden sarıyordu köpek, şimdi tepeden sarıyor. Butik geldi arkadaşlar. Şöyle. Görüyorsunuz bakın. Buraya yattı. Sardı yere yattı. Evet arkadaşlar, akşam olmaya başladı. Şöyle mesela göstereyim şöyle size. Şöyle hayvan gittiğimiz yerler gözüküyor buradan. Bu sırtı seviyorum ben. Görüyorsunuz bakın, her yer gözüküyor buradan. Cüce. Anne nerede? He? <laughs> Tipe baksanıza şuna. Hayvanın en... Baksanıza şunlara. Dalaşmayız falan bir şey yok ama. Köpekler gene arkadaşlar. Avgandan bir yere gitmişler. Baksanıza bir diye. Baksanıza ikisine de. <laughs> Nereye gittiniz lan gene? He? Hiç durmuyoruz değil mi? Hey. Geldim abi. He? <laughs> Baksanıza şunlara. Dalaşmayız falan bir şey yok ama. Ne gittiniz gene sen deminden? He? He? Ne kokusu aldınız gittiniz gene? Şunlara bakar mısınız ya? Ya horul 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 horul. Sarı. Nereye gittiniz oğlum? Cüce. Anne nerede? He? <laughs> Tipe baksanıza şuna. Hayvanın en küçük hayvanın üyesi. <laughs> Evet arkadaşlar, gene güzel bir günden herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz iyisinizdir. Evet arkadaşlar, köpekleri gördünüz. Avın yanında falan durmamışlar galiba, bayağı yorulmuşlar. Bugün hayvanı çıkarttık arkadaşlar. Normalde üç dört günden beri gölünlüklere falan gidiyordum. Bugün buralara geldik. Şöyle göstereyim. Buradan böyle gideceğiz arkadaşlar. Maral'dan sulayıp e, Koca Ağacın oradan yaranlardan bayağı bugün bir uzun yolumuz var. Havada acayip rüzgarlı. Görüyor musunuz? İnşallah sesim iyi geliyordur. Değil mi Simit? Zaten arkadaşlar akşamleyin hayvanın başına bir şey geldi. Bunu götürdüler. yüz doksan beş gelen şey de bu taraftan böyle geçmiş. Ben oturuyordum akşamleyin. Saat karanlık çöktüğünde. Köyün yakınına gelmiş. Artık hani neyse ben bilmiyorum pek. <laughs> Yani karanlıkta pek fark edemedik. Köpekler fark ettiler zaten onlar da. Elemanlar gidiyor. Benim elemanlar iyiydi arkadaşlar. İşte güçsüzler biraz. O yüzden eksik kalıyorlar. Eksik yanlar o. Değil mi lan? Haydi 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 haydi. <laughs> Lan siz mi yiyeceksiniz be?
<laughs> Ulan çapkın kabak. <laughs> Ağrın üstünde duruyor. Aç! Aç! Evet arkadaşlar, ormana girdik. Aç! Birlikte dediğimden sardı. Aç! Böyle gidiyor olanlar da çıkacaklar şimdi artık kadar. Şu ormanda geçtikten sonra bu ormanda önümüz. Dikleri tarafından sardı, ortacı tarafından. Böyle geçiyoruz. Oğlan bir de topallıyor. Keçiler falan çarpmış galiba. Neyse bak, oğlan ya topallayıp duruyor ya. Garanti bizim keçilerden biri yapmıştır. Başkası yapmaz. Öyle çıktılar. Gidiyoruz arkadaşlar ağır ağır. Hadi oğlum. Lan bu dereden sarıyordu köpek, şimdi tepeden sarıyor. Hadi oğlum. Ç, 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 ç. Hadi Sara. Hadi Sara. Ah. Bir yargı dağıtıyorum ben. Gittiler gene. Lan bu tademden aşağıdan sarıyor dere içinde. <laughs> Şimdi yukarı çıkmış. İşte duramıyor ya. Bir şey götürür buram böyle. O da olabilir pek bilmiyorum arkadaşlar ama. Gidelim bakalım şöyle. Eksiz, eksiz bir şekilde diyemedim. Lan. <laughs> Dinlen sen, yatın. Yat dinlen. Dinlen la. Yok. <laughs> Sarı nasıl dinleniyor görüyor musun? Hadi sen de yat dinlen. Hadi yat dinlen. Yorulma oğlum. Yat dinlen. Ya, Sarı'nın dile bak nasıl uzun. <laughs> Dinlen oğlum, dinlensin ya. Aferin, iyi ki otur dinlen. Getirdik arkadaşlar hayvanları. Köpekler çıktılar. Baya güzel duruyorlar burada. Ot güzelmiş. Hiç kardeşim ola desek yeridir. <laughs> Hadi oğlum. Hayatta durmuyorlar ya. Ya bu kadar yorgun olmalarına rağmen. Görüyor musun? Büyük. <laughs> Diklerimi bekledin değil mi? <laughs> Ya öyleyim.
Yoruldun değil mi? Hı, yoruldun. Ulan biz video başlatsak da köpekler gitti. Oğlum harbi manyak lan bunlar. Ha. Ah, abi sarıyı görüyorsunuz mu? Oğlum harbi manyaksınız lan siz. Şu karşı tarafları da hala sarıyor. Hah, ne lan şu kargaya bak kargaya. Ha ha ha. Karga değil mi o? Karga karga. Karga karga kalk dedi. Çık şu dala bak dedi. Değil mi lan? Allah Allah. <clears throat> Köpekler nereye gittik acaba yine? <laughs> Bu dik geldi arkadaşlar. Şöyle. Görüyorsunuz bakın. Buraya yattı. Sardı yere yattı. Ya civarda arkadaşlar bir şey geziniyor. Veya hayvanın içine bir şey sokulmaya çalışıyor. Ben iyi sesimi çıkartmıyorum arkadaşlar. Bakalım ne yapacaklar, bakalım ne geziniyor. E, civarda bir şey geziniyor olabilir. Çünkü Arçaka'dan gelirken de oğul yanındayken de bayı köpekler. Zaten gördüğünüz bayı yorgundular. Bu dik tedirgin bugün. Hı, hı. Aferin. Yiyecek başka bir şey bulamadım kocada da. Ha? Ha? E. Oğlum aynı abin gibisin la. Vallahi billahi bak. E. E. Çarpışıyor mu? E, çarpışıyor mu? Tatlı kız lan. Oğlum. Aha, tatlı kız bu asıl. <laughs> Tipini iyi. Hani bir şey anladıysam arkadaşlar. <laughs> Köpekler sarışından Arap olan yani ya. Bakın <laughs> bu oyuncu da benimki. Ya bak. Ay. <laughs> Aynı abisi ya. Bu kabak geçen olan neyse hep böyle oluyor. İnsan <laughs> Görüyor musun? Bak bak bak. Sarılaşık oluyor. Gel. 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 Gel oğlum. Gel. Çarpışacağız mı? Hı? Çarpışacağız mı? Sen abin gibi değilsin hem. Sen azıcık korkuyorum benden de. <laughs> Ulan kabak. Gene Arçak'a doğru gidiyor.
Bir şey geziniyor ya. Bugün bir şey ama. Ya bizim hayvanın içine sokulmaya çalışıyor arkadaşlar bir şey. Ya da civarda geziyor. Bir kokusundan şey yapıyor galiba. Anlıyor. Buraya sokmamaya çalışıyor da olabilir. Bakalım göreceğiz. Gideceğiz şimdi şöyle kuzu taraflarından şöyle gel gel. Ondan sonra şu tepenin arkası bizim köy. Tepenin arkasında hemen bizim yani köy zaten gözüküyor bundan sonra. Şu oğlak topallıyor. Keçiler çarpmış galiba eşeği herifler ya. Yazık ya, inşallah kırılmamıştır. Vallahi billahi. İşte keçilerin de bu oyuncu sevmeyen arkadaşlar. Çok çarpıyorlar eşek sıpaları. Kendi oğlaklarından başka oğlakları. Kendi oğlaklarının dışındaki başka <laughs> oğlakları. Bir şöyle geldi arkadaşlar. Şöyle yukarıdan. Şöyle kıyı boyu indi. Ha fark ettim. Nereye kayboluyorsun yine o? Ha bak diye. Şimdi buraya doğru geliyor. Adamım benim. Şşt. Mıstık. Çarpma lan kabağa. Adamım benim. Hakkın nasıl ödenir lan senin? <laughs> Eşeğe gelip. İş durmuyor yazık ya. Bunlar da yayılıyorlar arkadaşlar. Güzel ot buluyor. Buranın otu güzelmiş. Buraya geliriz bundan sonra. Lan! <laughs> Görüyorsunuz bak. Karşına hayvan çıkıyor. <laughs> Hemen hayvan orada olduğunu şey yapıyor, söylüyorlar bana. <laughs> Ama da. Hı? Fucuk burnu sen. Adamlık mı taslıyorsun lan bana? Hı? Hı? Fucuk burnu. Adamlık mı taslıyorsun bana? Hı? Senin bak seni. Bak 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 bak. Gel. Beraber çarpışalım gel. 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 <laughs> Senin oyuncu seni. <laughs> Ya çılgın seni ya. <laughs> Lan kabak. Buraya gel. Gel. Buraya gel. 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 Adam sen gel. Hı? Hı? <laughs> Adamım benim. Yakışıklı oğlum. <laughs> E, e. <laughs> Çılgınlaşıyor ya. Gelişlere bak. Haydi lan. Kapatıyor. Arkada mı kaldın kapatıyor. Geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar geçtik. Karşılardaydık zaten. Geldik. Şimdi hayvanlar bayağı susamışlar. Sularını içsinler. Ondan sonra şöyle yukarı doğru. Evet arkadaşlar akşam olmaya başladı. Şöyle mesela göstereyim şöyle size. Şöyle hayvan güttüğümüz yerler gözüküyor buradan. Bu sırtı seviyorum ben. Gördüğünüz bakın her yer gözüküyor burada. Çaltağlar gözüküyor. Şaban tarla gözüküyor. Küçük erekler gözüküyor. Mağara gözüküyor. Toz erek gözüküyor. Pinhacılar gözüküyor. Talabaşları gözüküyor. Dombedamları gözüküyor. Okçular Deresi gözüküyor. Ödek gözüküyor. Eski bala gözüküyor. Hani hayvan gitti burada yapsana vallahi. Akşam oldu arkadaşlar baya şurada. Şöyle kıyı boyu çaladı gitti. Ne haber lan? Hı? Deminden kardeşin geldi. Şimdi sen mi geldin? Hı? Hı? <laughs> Adam da oynayacak yer arıyor bunlar. Artık ağırdan ağırdan gidiyoruz. Lan. <laughs> Köyde hemen sana şu alt tarafta kalıyor. Köyde gözüküyor burada. Armutların orada. Elemanlar gidiyor önden. Şöyle gidelim artık. Evet arkadaşlar bakın. Köy burada. Şöyle her yer gözüküyor yani. Karadaşlar falan gözüküyor. Küplü gözüküyor. Öyle her yer gözüküyor sırttan. Seviyorum burayı. Hayvanlar da yaylıyorlar. Ot bayağı kurudu artık dağlarda. Tıngırına soktu. Küçük enişte. Lan. <laughs> Gidiyoruz artık.